Arkadaşlar, şu anda Müdürge Köyü'ne doğru ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılmak zarar ömüre. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılmak zarar ömüre. Kollarımdan bağla salar zincirle, kırarım zinciri giderim yare. Kollarımdan bağla salar zincirle, kırarım zinciri giderim yare. Karadır kaşların ferman yazdırır, bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların ferman yazdırır, bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Kollarımdan bağlasalar zinciri, kırarım zinciri giderim yare.